İçinde iki insan var ve iki ses aynı anda konuşuyor. Biri egonun sesi, diğeri ruhun sesi. Bazen birine, bazen diğerine kulak veriyorsun. Onlar hep orada ve hep konuşuyorlar. Ama önemli olan sen hangisine kulak veriyorsun? Daha da önemlisi hangisinin yarattığı duygulara kapılıyorsun? Ve belki de en önemlisi hangisinin dediğini hayata geçiriyorsun? Şimdi bu iki sesi yakından tanıyalım, özelliklerine bakalım. Egonun sesi. Yüksek çıkar, aceleci ve sabırsız ve biraz da huysuzdur. Hemen dikkat çekmek ister, hemen fark edilmek ister, hemen göze batmak ister. Aslında ilgi manyağıdır. Bu ilginin pozitif veya negatif olması önemli değildir. Hani neredeyse reklamın iyisi kötüsü olmaz tarzında hareket eder. Bahaneler üretir ve kendini haklı çıkarmaya çalışır. En doğrusunu o bilir ve en doğrusunu bildiğini göstermek ister. Bu yüzden eleştirir zannederken hırpalar, açıklar zannederken karalar. Açığa çıkarılmaktan hoşlanmaz, tahammülsüzdür. Köşeye sıkışırsa hakaret eder, bağırır, çağırır ve susmak bilmez. Kendi sarmalına takılır ve başa döner. Yine bahanelerle kendini aklamaya, beceremezse konu ben değilim sensin diyerek saldırmaya devam eder. Yandaş aramayı sever, diğer egoları yanına çağırır. Birlikte bağırmak kendisini daha güçlü hissettirir ve aynı frekansta yayın yapan diğer egoları harekete geçirir. Kendine çeker. Oklar kendisine dönmedikçe bu negatif güç birliğinden hoşlanır. Saygısızdır, kolaylıkla kabalaşır. Güzel yapılan şeyler onu özellikle rahatsız eder. Kendi boşluğunu hissettirir. Acı verir. Acıyı hissetmektense acıtmayı seçer. Üste çıkmak ve susmamak lazımdır. İşte bu yüzden çok ama çok gevezedir. Ruhun sesi. Sakin ve yumuşak bir sestir. Gündelik hayhuy içinde kolay duyulmaz. Hep bastırılır ve kulak verilmez. Yine de sesini yükseltmez. Fark edilmeyi bekler. Sabırlıdır. Er ya da geç fark edileceğine inanır. Sosyal normlardan, rollerden, sonradan edinilen kimliklerden uzak, öz varlığının sesidir. Derin bir sevgi ve kabullenmeyle doludur. Tüm varoluşla birlik halinde olduğunu bilir ve doğanın saf ve bozulmaz güzelliğini yansıtır. Kalbinden yükselen bir şiir veya şarkı olabilir ya da sessizliğin ötesindeki huzurun nefes alışıdır. Bu yüzden her şeyden elini ayağını çekip onu duymak için zaman ayırmalısın.
Bu yüzden belki meditasyon, belki dua, belki huşu anları yaşamalısın. Bu yüzden kendi içini dinlemeyi seçmelisin. İçinde hiç bilmediğin güçleri fısıldar kulağına. Bu güçlerle adım atıp daha anlamlı bir varoluşa kucak açarsın. Yaratıcı olursun. Düşlerinin peşinden gidecek cesareti bulursun ve çok daha verimli, çok daha güzel bir hayatın içine çekilirsin. Yaşadığın durumlardan çıkarılacak dersleri görmeye başlarsın bu sesin söyledikleriyle. Tesadüf olmadığını bilirsin yaşadıklarının. Hiçbir karşılaşmanın, yaşadığın hiçbir ilişkinin rastgele olmadığını anlarsın. Kötü, boş, anlamsız, çirkin demezsin hiçbir kimseye veya olaya. Neden onu yaşadığını görmen için gereken bilgiye ulaşırsın. Şimdi hayatımızda çok önem verdiğimiz değerlere egonun ve ruhun sesleriyle bakalım. İlk olarak mutluluk. Ego için hep savaş vardır. Mutluluğa ulaşmak için savaşır ve mücadele eder. Çok çabalar ama ulaşamaz. Kısa süreli tatminler yaşar ama elinden kayıp gider ve der ki, belki de mutluluk çok zenginlerin, çok güzellerin, çok ünlülerin, çok şanslıların dünyasındadır. Çünkü ben ne yaparsam yapayım benden çok uzakta. Ruh için sınırlı bakış açısından kurtuldukça ve farkındalık geliştikçe gelen sebepsiz ve koşulsuz bir mutluluk hali vardır. Bir amaca yönelik ya da maddi bir gerçekliğe ulaşmayla ilgili bir sevinç halinden çok, muhteşem bir sonsuzluğu içinde hissetmekle alakalıdır. Ve der ki, hayatın anlamını hissettikçe mutlu oluyorum. En küçük bir güzellikte mutlu oluyorum. Huzurla nefes aldıkça mutlu oluyorum. İkinci olarak aşk. Ego için aşkın çok inişli çıkışlı halleri, acıları ve tabii ki yine mücadeleleri vardır. Bencilce kendi isteklerine odaklıdır, tutkuludur, cinseldir, sinir bozucudur ve hayal kırıklığıdır. Taktikler uygular, sahiplenir, tehdit eder, çok yorulur. Ve der ki, ben aşkı sonuna kadar yaşarım, sonunda da hem kendimi hem de onu yakarım. Ruh için aşk bir olmanın en güzel halidir. Doğal, zorlamasız, akışkan ve neşelidir. Birbirini olduğu gibi kabul eder, iyileştirir, yükseltir, güç verir ve der ki, sen benim aynamsın ve yanımda olsan da olmasan da sevgim sonsuza dek seninledir. İçimizde hep iki ses konuşur. Biri çok bağırır ve dikkat çekmeye bayılır. Onu hep duyarsın, o egonun sesidir. Onu duymamana imkan yok ama çok da ciddiye almana, her söylediğine inanmana da gerek yok.
Diğeri ruhun sesidir. O özünün sesidir. Duymaya alışkın olmadığın ve çoğu zaman da dikkate almadığın sesin. Onu dinleyerek yaşamında bambaşka bir hale geçebilirsin. Yolculuğun aydınlanır ve her adımda keşfedilecek yeni güzellikler bulursun. Şimdi soruyorum, hangi sesi dinlemeyi seçiyorsun?